Peygamber Efendimiz kaç cami yaptırmıştır, bilgisi var mı?
Bizim peygamberimiz, peygamberler tarihinde hem mabet yapıp hem mabet yıkan ilk ve tek peygamberdir. Hazreti Peygamber hem cami yapmıştır hem cami yıkmıştır.
Mabet hem yapıp hem cami yıkmıştır.
O yıktığı camiye Kur'an zarar veren cami diyor.
Açıklarsınız.
Mescid-i Dırar Tevbe suresinde. İnsanlara bir biçimde zarar veren mescid. Allah'ın evi. Sen git hazinenin arazisini gasp et veya yurt dışında olan adamın birinin arazisini gasp et. Oraya dik iki tane minare. Ondan sonra ya bu araziyi siz kime sordunuz da buraya cami yaptınız diyen adam. Söz kafir, sen Allah'ın evine karşı mı çıkıyorsun? Bak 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 bak. Bunlar zarar mescitleridir ve peygambere emri var. La tekum fihi ebeda. Böyle camilerde sakın namaz kılma. Ben niye kılayım? He? Sen civardaki bilmem kaç yüz dönüm arazide gasp edip gecekondu sonra da villalar diktiğin araziyi meşrulaştırmak için oraya bir tane cami yapıyorsun. Ondan sonra ona Allah'ın evi diyorsun. Oraya dokunanı kafir ilan ediyorsun. Orada kendi zıkkımlandığın haramları saklamak için. İstanbul mesela doludur bunlarla. Bu mu Allah'ın evi? Biri çıkıp demez mi ki Allah böyle ev edinen bir Allah'ın bana lüzumu yok. Ben böyle bir Allah'a Allah demem. Derse birisi bunu, bu Kur'an'a uygun mudur değil midir? Uygundur. Hazreti Peygamber'e buralarda sakın namaz kılma diyor ya. Ve insanlığa zarar veren mescitlerin bu zararı nasıl verdiğinin ayrıntılarını da vermiş Kur'an-ı Kerim. Allah'ın evi. Serseri. Bir defa Allah'ın evi olur mu? Ev edinme ihtiyacı olan varlık Allah olur mu? Allah'ın evi tabirini Allah bir tek Beytullah için kullanmıştır. Onu kendi kullanır. Sen kullanamazsın. Mazot fıçılarını üst üste koymuş, tepesine de bir tane külah geçirmiş. Kaç tane gördüm? Allah'ın evi. Sonra mercimekten bilmem neden deniz fenerine kadar bu Allah'ın evi dedikleri yerlerde ne melunluklar çevirdiklerini gördük dünyanın önünde. Ama ne yazık ki bu melunlukları gavur dediğimiz adamlar muhakeme etti, cezalandırdı. Biz değil.